Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu hayvanlarımı buzdan çıkaracağız. Ben
Nasıl buz haline geldi bu? Anlatır mısın bize?
anlatayım. Ben bir tane soğuk su yapmıştım. Bir tane kap aldım. Oyuncaklarımı da bunun içine koydum, sevdiğim oyuncaklarımı. Siz de koyabilirsiniz sevdiğin oyuncaklarınızı. Araba falan koyabilirsiniz. Sonra ben bunu soğuk su yaptım bunu. Sonra buzdolabında beklettim, tamam mı? Sonra bir gün aldık. Sonra böyle buz hali oldu.
Tamam. Şimdi çıkaralım mı kaptan?
Ama eriyor bu.
Bakalım mı nasıl olacak?
Tamam, çekiyorum. Şöyle kayayım. Çok soğuk. Hava sıcak ama soğuk geliyor.
Çekiçle mi kıracaksın?
Evet, çekicimizi aldım.
Sert sert vur kırılsın.
Köpekler kavga ediyor. Neyse. Gözüme falan gelir mi?
Yok, sert vurabilirsin.
Dur. Bombalama olsun mu?
Olsun. Evet, daha hızlı. Devam et.
Oh! Arkadaşlar bak, burası kayboldu. Böyle bir yercik böyle kıralım, tamam mı? Kaybolmamış parçası. İyi. İyi parçası kaybolmamış. Yoksa çok üzülürüm. O da biz parka geldik. Burada yapıyoruz. Bak. Böyle şey oldu.
Çok enteresan. Vay.
Ah. Buz şey oldu. Ya hatta yaz burası. Yaz. Yazda yapıyoruz bunu. Şimdi ben böyle attım. Bak, ben de örümcek adam burada. Oynuyor. Hadi be, bir tanesi çıksın bari. Bu çıkmış gibi.
İstersen yardım edeyim biraz.
Yardım eder misin? Çünkü ben yapamıyorum.
Ver bakayım bana çekici. Evet.
Evet. <laughs> Bir tanesi çıktı.
Hepsi donmuş bunların.
Evet.
Bunun kıçı da mı buz tutmuş?
Bak.
Melek poposu.
<laughs>
Şu poposundaki buzu al. Yazık.
Her taraf buz oldu, baksana. Basamıyorum her tarafa.
Hı.
Çıkardım.
Evet, güzel oldu. Tamam, onu da kurtardık. Diğerleri Spider-Man. Oo, burada yavrular var.
Aa, onu da kırmayın bari.
Hı, yavru burada.
Orada onda da var mı? O buzda da. Tamam. Baksana. Şurasını bir çıkarayım.
Eline dikkat et.
Tamam. Oyuncağımda bir şey olabilir ya. Bak.
O da tamam.
Tamam.
Diğeri.
Küçük pantercik. Bunları yapalım. İlk önce.
Hızlı vurabilirsin.
Ana çıktı.
Evet, bir bebeği daha kurtardık.
Önemli olan bebekleri kurtarırım. Ya da şunu yapalım, bu bebek. Şöyle. Arkadaşlar bir de burada kırmayı deneyeceğim. Bakalım nasıl bir şey olacak. Kırmaya dikkat. Roma geldi. Bak bunu kurtarmış gibi olduk. Ay bu da minik var. Kurtardık. Kurtardık bunu. Ayağında birazcık kız var. Böyle minik kedi. Kurtardık. En sevdiğim kedi.
Evet, onu da kurtardık.
En sevdiğim karakter bu.
Tamam.
Bu.
Evet.
<laughs> Burası kalmış.
Dur bakayım.
Gitmiş.
Evet, bu da tamam. Buz gibi hayvanlar.
Evet.
Şurada bir tane var Melek sanki.
Burada mı?
Hı, çevir bakayım. Evet, onu da.
İş. Ve bunları toplamamız lazım söyleyeyim.
Dur bir saniye. Evet.
Onlar ne? Bir karma çekilsin.
Oo, şuraya gitti.
<laughs>
Bir göster bakayım onu da. Evet.
O nasıl bir bombalanmaydı?
Başka? Spider-Man kaldı herhalde bir tane.
Spiderman gitmiş mi? Spiderman kendisi kurtulmuş.
Sanki şurada bir şey görüyorum Melek.
Aa bak bu ikizi.
Bebek. Evet, onu da kırabilir misin?
Tamam kırdım.
Tamam. Bütün hayvanlarını kurtardın.
Evet ama böyle kaldı.
Şimdi dizecek misin? Ne yapacaksın?
Bu da kaldı.
Ha, onu da yapalım.
Tamam ama önce şu miniyi kurtaralım. Şimdi
İnat etti, çıkmıyor. Evet, işte bu.
bir vurdum hemen hepsi çıktı bak.
Şimdi bütün hepsini kurtardık mı?
Başka var mı? Bak bakalım. Burası kalmış.
Tamam, o ufak tefek. Onlar zaten eriyecek şimdi, yok olacaklar.
Tamam zaten güneş var.
Tamam, şimdiki plan ne? Ne istiyorsun?
Şimdi buraya hepsini dizeceğiz.
Dizili. Tamam, hadi dizili olarak görelim hadi.
Arkadaşlar hepsini buzul çağından kurtardım. Hepsini böyle özgürlüğüne kavuşturdum. Çok güzel. Şimdi ben bunlarla oynayacağım. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Yani sevmeyesiniz bir şey olmaz. Severseniz bir şey olur yani. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Sizi öpüyorum.